Merhaba, ben Maksut Aşkar, Neolokal'in şefi ve ortağı. T-One'ın neler yapabileceğini bildiğimiz için kullanmaya karar verdik. Paslanmaz çelik kadar hijyeni koruyabilen ve aynı zamanda istediğimiz formu alabilen, istediğimiz şekilde olabilen ve dayanıklılığı çok ön planda olan bir malzemeydi. Bu yüzden hem mutfağımızın ön tarafında hem de pasta kullandık. Pastane tarafında da normalde mermer kullanırken mermer uzun sürede aşınma yaptığı için onun yerine T-One'ı kullanarak bu sorunu da ortadan kaldırmış olduk. Ekmeklerimizi, hamurlarımızı ya da pastalarımızı T-One'ın üzerinde uygulamaya devam ediyoruz. T-One'ın zengin model çeşitlerinin arasından paslanmaz çelik ve duvarımıza uygun olacak bir doku seçmeye karar verdik. Bu yüzden de tercihimiz bu renk oldu açıkçası. Pas tezgahında kullandığımız yüzey sıcağa dayanıklı olmalı, soğuğa dayanıklı olmalı, kirlenmemeli, çabuk temizlenebilmeli. T-One'ın yüzeyleri tam aslında bu aradığımız özelliklerin hepsini içinde barındırıyor. T-One yüzeyi her gün defalarca kullanıyoruz ama siz evde kullandığınız zaman T-One'ı kullandığınız noktada evladiyelik bir ürün yerleştirmiş oluyorsunuz mutfağınıza. Kesinlikle tavsiye ediyorum.